Şuraya yanıma geldi. Bir şey diyeceğim ama. Senin onunla göre yaptım.
Çok seviyorum seni, nasıl gitti ya? Seni çok seviyorum. Dikkat et kendine. Oğlum ben seni
Gelsin ya bak.
Ente tevvâbur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ve ilel hakkı tariqı müstakim. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Nur makamını cennet eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu olabilen kullarından olmayı nasip ve müyesser eyle. Tinde de yeniden ailesiyle, akrabasıyla, annesiyle, babasıyla bir arada olmayı nasip ve müyesser eyle. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Rabbim yapmış olduğunuz, vermiş olduğunuz helalliklerini kabul ve makbul eylesin.
Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.